Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere iki konudan bahsedeceğim. Bir tanesi fırçalarımızı doğru bir şekilde nasıl sıkarız. İkincisi ise doğru bir fırça sıktıktan sonra zemin ebrumuzu nasıl tekneye atarız. Çünkü bu şekil ayarlanmadığı zaman, bu boya miktarı ayarlanmadığı zaman boya ayarlarında, yani çiçek yaptığımız boya ayarlarında sıkıntı çekiyoruz. Niye? Her seferinde farklı standart bir atışımız olmadığı zaman her seferinde farklı yoğunlukta bir boya atacağımız için bu sefer bunun üzerine ayarladığımız çiçek boyaları açılmıyor veya fazla açılıyor. Açılmadığı zaman üzerine öt koymak durumunda kalıyoruz. Bu da öt, su, öt, su, boya derken boyamızın ayarlarının bozulmasına sebep oluyor. Özellikle yeni başlayanlar bu konuda çok sıkıntı çekiyorlar, çok mesaj atıyorlar. O yüzden ben de bu video çekmeye ihtiyacı duydum. Şimdi ben size bugün doğru bir fırçanın nasıl sıkıldığını göstermek istiyorum. Öncelikle bir yakın plana gelelim. Fırçamızı tam olarak nasıl sıktığımızı göstereyim. Sonra da nasıl boya attığımızı anlatacağım sizlere. Şimdi doğru fırça sıkmak niye önemli? Dediğim gibi belli bir standart elimiz alıştıktan sonra artık hep o standartta boya miktarımız teknede olacak. Boya ayarlarken de işimiz çok daha kolay olacak. Ve hatta düzgün sıkmadığımız zaman boya bir anda, yeni başlayanlar için konuşuyorum, boya bir anda hep aynı yere döküldüğü için tekneyi tam dolduramıyoruz. Bu sebeple de evde sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle her seferinde boyamız dibe çökeceği için bir kere en önemli kuralımız boya almadan önce her zaman karıştırmak. Güzelce bir karıştırıyoruz. Güzel karıştırdıktan sonra fırçayı kaldırıyorum. Bakın kendi akıyor. Birkaç saniye bekliyorum. Kendisi akacak mı diye kaldırırken aktı gördüğünüz gibi. Sonrasında iki parmağımla çok bastırmadan sıkıyorum. Kendi durunca sıkmayı bırakıyorum. Yan çeviriyorum. Tekrar sıkıyorum. Kendi durunca bırakıyorum. Böyle tıp tıp damla damla oluyor zaten artık. O zaman bırakıyorum. En sonunda arkadaşlar rahat bir şekilde dökülsün diye ucunu şöyle açtırıyorum. Artık bu fırça atmaya hazır ve neredeyse her seferinde aynı miktarda boya atmış olacaksınız. Tabii standart bir boya ayarından bahsediyorsak. Nasıl zemin boyası ayarladığımızı bir önceki videolarda anlatmıştım. O şekilde ayarladığımız zaman kitre ayarımız da doğru bir şekilde ayarlandıysa, yani ideal bir kıvamdaysa, yine onun da videosunu paylaşmıştım daha önce. Bu ayarları gözeterek bu fırça sıkışla artık birkaç atıştan sonra standart hale gelecek eliniz ve hızlıca boya ayarlama işini geçip ebru yapmaya başlayabileceksiniz. Tekrar anlatmam gerekirse güzelce karıştırıyorum.
Merhaba hocam.
Fırçayı kaldırıyorum. Sıktım, kendi durunca bıraktım. Yan çevirdim, sıktım, kendi durunca bıraktım. Evet, bu şekilde. Şimdi atmaya geçeceğiz. Evet, şimdi bir zemin ebrusu atalım. Görelim bakalım zemin ebrusunu nasıl atıyoruz.
Önce teknenin üzerine kapattığımız kağıdı kaldırıyoruz. Şimdi elime aldım, gösterdiğim şekilde sıkmaya başlıyorum. Tekrar hatırlatmak gerekirse güzelce bir karıştırdım. Fırçayı kaldırıyorum. Kendi dökülen dökülüyor. İki parmağımla çok sıkmadan kendi durana kadar sıkıyorum. Durduktan sonra yan çeviriyorum. Tekrar sıkıyorum. Bakın kendi durdu. Fırçanın ucunu şöyle hafif açıyorum rahat dökülsün boyam diye. Artık bu atmaya hazır. Sonrasında en uç kısmından şöyle baş parmağımı yukarıda olacak şekilde tutuyorum arkadaşlar. Bakın aşağıdan başlıyoruz. Aşağıdan başlama sebebimiz şu. Yukarıdan başladığımız zaman hele Ebru'ya ilk başlamışsak bu durum çok gerçekleşiyor. Çoğu boya dışarı gittiği için aşağıya boya yettiremiyoruz. Yani tekneye boya yetmiyor. Ama en azından aşağıdan başlarsak hem bu boya yukarı doğru açılmaya başlıyor hem de dışarı gidecek boyalar içeride kalmış oluyor. Biraz daha tekneyi kapatma imkanımız doğuyor. Yeni başlayanlar için bunlar geçerli. Sonra arkadaşlar ister buradan ister buradan fark etmez nereden başladığınız. Atmaya başlıyorum. Doldura doldura sıra sıra ilerliyorum arkadaşlar. Bakın hiçbir aralık vermeden hemen sıkı sıkı olabildiğince teknemi doldurmaya çalışıyorum. Bittikçe biraz daha sertleşiyorum. İlk başta çok yumuşaklık vurmam lazım. Yoksa boyanın hepsi bir anda buraya dökülür. O yüzden ilk başlarda daha yumuşak, sona doğru sertleşiyorum. Bir de bazı işte yeni başlayan kişiler, özellikle öğrencilerde bunu görüyorum. Bir buraya vuruyor, bir buraya vuruyor, bir buraya vuruyor tekne boşken. Bu arkadaşlar tekneyi istediğiniz gibi doldurmaz. Yani kağıdı çok gösterir bize. O sebeple biz bunu tercih etmiyoruz. Sonrasında baktığınız gözünüzde boş kalan bir yerler var. Orayı tekrar vurabilirsiniz. Problem yok bunda. Sonrasında arkadaşlar ikinci boyamı alıyorum. Aynı tonladığımız ikinci boyayı alıyorum. Yine aynı şekilde güzel bir karıştırıyorum. Bakın kendisi akan akıyor. Sıktım, durdu. Sıktım, durdu. Bunu arkadaşlar fark etmeksizin atabilirsiniz. Üstten başlayabilirsiniz, aşağıdan başlayabilirsiniz ama biraz daha aralıklı. İlki kadar yoğun atmıyoruz. Bakın bunu daha aralıklarla atıyorum. O ebru dediğimiz işte bulutumsu görüntüleri burada ortaya çıkarmamız lazım. Daha sonrasında çok boş kalan yerlere tekrar boyamı düşürüyorum. Bakın bunda daha yavaşım. Daha böyle net hareketler yapıyorum. Diğerinde biraz daha böyle biraz daha seri doldurarak gitmiştim. Şimdi bir kağıda alalım bakalım nasıl duracak, size göstereyim.
Evet, yavaş bir şekilde kağıdımı bıraktım. Eğer kağıdımızı da hızlı yatırırsak hava kabarcıkları kalır ve oraya kağıt boya almaz. Kağıdımı da güzelce sıyırıyorum. Hemen sizlere göstereceğim. Evet, bakın şöyle bir ebru elde etmiş olduk arkadaşlar. Renk kendini oldukça gösteriyor. Herhangi bir yerde boya yetmemezlik yapmamış. İstediğim şekilde dağıtmışım. Artık mesela bunun üzerine çiçek boyalarınızı ayarlayıp çiçek çalışabilirsiniz. Bir sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Cevaplandırmaya çalışırız. Herkese kolay gelsin.